Nasıl yapıyorsun onu?
Dur. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenim Zeynep'le Brookhaven'dayız. Roblox Brookhaven. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Zeynep gel.
Dur ben.
Arkadaşlar şu Zeynep o bilgisayardan oynuyor. Ben telefondan oynuyorum. Onun bilgisayarı var ama benim yok. İyi. Arkadaşlar hızını ayarlayalım. Zeynep hani sen bunu nasıl yapıyorsun demiştin ya, ben onu videoyu kapatalım sonra anlatırım. Hemen kapatmıyoruz tabii ki arkadaşlar, öyle hemen olmaz. Hemen şuradan ev kapalım. Hadi kapamadık tüh.
Yanlışlıkla geçtim de.
Aşağıdan tutalım kilisenin oradan.
Ne yapıyorsun?
Çarpıyorum. Şunu bir kapatalım. Ha şurada boş yer var. Ben hemen evi yapayım. Arkadaşlar bu da benim Brookhaven'daki karakterim. Şöyle yürüyüş stili yaptım falan. Şunu bir aç. Şimdi ben şimdi Zeynep'e göre şu evi seçiyorum. İşte
Ben yapmıştım ki evi.
<sighs>
Neyse.
arkadaşlar bu evle kaldık. Tüh. Neyse arkadaşlar olsun. Arkadaşlar ben de paslanmışım iyice ya.
Arkadaşlar şu anda Muhammed Raşit'in kanalındayız. Size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk bir evimden çıkayım ben. Şimdi Muhammed Raşit'in evine gireceğim ama kapısını açarsam. Şimdi ben bu evde açın. Bu evde gizli bölme biliyorum. Gel. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Şimdi burası var ya. Alın. Şurada bir yerde. Burada değil galiba. Şuralarda bir yerde.
Ha buldum.
Şöyle.
Güzelmiş ha, ben burayı bilmiyordum. Ha buraya da mı gidebiliyor?
Bir tane daha yer göstereceğim. Şimdi kasanın oraya gidelim. Gelin.
Kasanın orası şurası.
Şimdi gir bakayım.
Burası.
Ben giremiyorum. Burası.
İyice zıpla, iyice kasanın üstüne zıpla. Arkadaşlar böyle saklanabilirsiniz. Evinize girenleri şöyle saklayıp böyle papa yapabilirsiniz silahla. Şu an arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim.
Marketin kasasını soyalım mı?
He?
Marketin kasasını soyalım mı?
O soyuluyor muymuş?
Evet ben biliyorum.
Ben de hep onu merak ediyordum.
3 kere soydum.
Gel o zaman arabaya bin.
Markete gidiyoruz arkadaşlar.
Hangi market? Şu benzincinin olduğu market mi?
Yok, normal pet shop'tum.
Ha, alışveriş merkezi.
Ay pet shop diyorum. O market.
Şuradaki yani. Ben araba sürmeye sürmeye paslanmışım iyice ya. Burası mı?
Neredesin?
Yine mi buglandı? Bir zıpla. Hadi.
Ya zıplayamıyorum bir dakika.
Sen benim garajda mısın?
Evet.
Yine bug olmuş. Bin. Binsene. Enter'a bas, enter'a.
En son. Ha, tamam. Bir dakika evimi kilitleyeyim. Evimi aç. Ben şimdi birinci otele ışınlan veya 3. Ben 3'e ışınlandım. Şimdi markete gidelim. Gel.
Dur ben o zaman geri viteste gideyim. Şu normal hani sen bana demiştin geçen. Hani böyle bir şeyler falan demiştin. O market mi?
Hani Doritos falan o var ya.
Ha tamam. Orayı biliyorum. Şu market.
Helal. Değil mi?
Senin
Yetur Allahu Ekber. Geldim ben.
Ben de senin arkandaydım scooter'la gittiğim için. Gel şimdi atla arabadan. Şimdi kasiyerinin orası var ya. Şimdi dur ben patlatayım mı? Bak şimdi bombayı al. Dur. Bak şimdi ben bombayı aldım.
Arkadaşlar bombamızı buraya mı koyuyoruz? Allah aşkına.
Hemen baş... Çekil önden.
Bakkal. Allah gördüler.
Ben kaçtım. Çünkü ev kameralarından kaçtım ben.
Dur. Ben içeriye arabamı sokacağım. <clears throat> Marketi bug'a uğratacağım arkadaşlar. Soktum. Arabam şeker önümden şekül. Ben gider. Ya Allah bismillah. Geliyormuşum. Ya o kadar yakındayız ya.
Gel. Muhammed Raşit sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben evimin tabelasını şey yapamıyorum. Böyle sesler çıkıyor.
O zaman herhalde bilgisayarda o şey çalışmıyor. Bir şey Roblox'u yok, Roblox.
Ama ben yapıyordum.
Allah Allah.
Oluyordu, her zaman oluyordu.
Bilmiyorum.
Dur ben bir oyundan çıkayım. Sen evi koru.
Tamam korurum.
Koru.
Arkadaşlar nöbetçi başı geliyor. Arkadaşlar ben bir durdurayım videoyu. Arkadaşlar videoyu tekrardan başlattım. Zeynep geldi evini kurdu. Ben şu evimi bir maviye boyayayım. Turkuaz. Heh, güzel oldu. Şu.
Ne olmuyor?
Allah Allah. Neden olmuyor ki?
Bir dakika, ben bilgisayarı kapatıp açayım.
İyi tamam. Arkadaşlar ben tekrardan bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar tekrardan başlattım videoyu.
Şimdi olmuyor, evet.
O zaman herhalde evde, herhalde evin bu yerinde böyle olmuyor. İstersen evleri de değiştirebiliriz. De senin işte zaman.
Yok.
Ben olağanüstü bir ev seçmem lazım. 10 saniye kaldı. Güzel bir ev seçmem gerek.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şu en sevdiğim ev seçtim. Arkadaşlar seçtim. Arabamı tekrar çıkartayım. Bir dahakine arkadaşlar Brookhaven'daki gizemleri göstereceğiz. Değil mi Zeynep?
Evet.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri çalmayı unutmayınız. Bu bildirimleri çalarsanız bir dahaki attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Ha, yaptın mı?
Yaptım.
Benim de ev böyle. Dur turkuaza boyayayım. Yok.
Videoyu bitirdin mi Muhammed Raşit?
Yo, bitirmedim. Hala devam ediyor. 11. dakikada.
Kapatalım mı artık?
Dur dur az kaldı. Ben 15 dakika falan çekiyorum zaten videoları. Hadi bak bir tane gizem gösterelim mi? O kadar dakikaya.
Olur.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar heyecanlanmasınlar. Değil mi?
Arkadaşlar
Arkaya bineceğim.
biz size bir tane çok özel bir şey göstereceğim. Bir tane Brookhaven'ın yapımcısı Mr. Brookhaven'ın bir tane sineması var. Şimdi arkadaşlar ilk yerimize gidiyoruz.
Ne?
Mr. Brookhaven'ın bir tane sinema yeri var oraya. Şimdi arkadaşlar
Ha, biliyorum. Sana göstermiştin herhalde Muhammed Raşit.
yok göstermedim diye hatırlıyorum.
Garetta garetta tup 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 garetta garetta.
Birisi binmiş arabaya.
Binsin. Ne yapabilecek ki? Garetta garetta tup tup tup. Şimdi arkadaşlar buradan benzinciye geldik. Buradan arabamızı da kilitleyelim. Şimdi gel Zeynep. Buraya girdik değil mi arkadaşlar?
Şurası.
Buraya geliyoruz. Buradaki hepsini şanteri sarı yapmamız lazım. Arkadaşlar hepsini sarı yaptık. Şimdi gel Zeynep.
Ben burayı biliyorum.
Şimdi arabaya tekrardan biniyoruz. Ve Mr. Brookhaven'ın gizemli eski çürük evine gidiyoruz.
Arabayı açsana kedi.
Çok fena. Arkadaşlar hemen gösterelim. Bir dahaki Zeynep'le Brookhaven videomuzda başka bir şey daha göstereceğiz.
Bence biz
Hemen Mr. Brookhaven'ın eski evi şurada arkadaşlar. İşte şuradaki çürük ev.
gitsene Muhammed sen. Muhammed Raşit gitsene.
Ha?
Ha, ne ara geldi?
Geldim hadi atla.
Burası
İşte burada bir kod yazıyor. 76 334. Aklımızda tutalım.
76 34.
334. 76 334. Ondan sonra arkadaşlar buradan ayrılıp böyle gittiğimizde şu buraya geliyoruz. Buraya geldiğimizde sinema salonuna gidiyoruz. Şuradaki. Buradaki sinema salonuna gittiğimizde şuraya enter code Buraya
Neydi?
76 334 o kodu yazıyoruz.
76.
Hemen aşağıdaki şeye gidiyoruz. Hemen gel Zeynep.
76 neydi?
Hayır, ben yazdım, ben yazdım, hadi gel.
Okey.
İşte arkadaşlar, burada Mr. Brookhaven'ın hikayesini gösteriyor.
Neredesin?
Aşağı aşağı.
Hangi aşağı?
Oradan çıktık, aşağı in. Orada açık bir kapı var. Burada arkadaşlar altın buluyor kocaman. Sonra onu tekrardan gömüyor. Saklıyor. Sonra birazcık düşünüyor, taşınıyor. Sonra Brookhaven kasabasını kuruyor. Yani Brookhaven şehrini. Şu an oynadığımız oyunun şehrini kuruyor. Sonra birisiyle tanışıyor da Mr. bir kızla tanışıyor. Sonrası böyle. Ben burayı anlamadım. Böyle sonra gidiyor. Böyle.
Bunu bana göstermedin. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Tamam o zaman Zeynep gel. Hadi videoyu kapatalım. Yanıma gel.
Kanala abone olmayı, arkadaşlar
Ha, yanıma gel, yanıma. Karakterin yanına gel. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve zil...
like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Evet. Hadi. Görüşürüz. Bir dahaki videomdan haberdar olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Zeynep Büyük 31 35 boşluksuz ya da Zeynep Queen yazabilirsiniz.
Evet. Evet. Zeynep'in kanalına da bakmayı unutmayın. Ona da abone olun. Ve onunkine like atmayı ve zil de çalmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz.
Hoşçakalın.